Mermiler, bunlar makine kimya üretiyor bunları. Bunlar bizim devletimizin ürettiği mermiler. Bak bu tüfekleri de biz üretiyoruz. Gördün mü? Gerçek tüfek bunlar. Şaka tüfek değil. Bak makine ve kimya.
Çok ilginç.
Evet.
Öbür tüfeklere de gidelim mi?
Şu büyük tüfeğe de bakabilirsin. Geç. Aras şuna bak, mermilere bak. Üf. Bunlar uçak savar mermisi mi? Neymiş böyle ya? Aras git şu tüfeğe bak bak. Şurada. Geç. İşte bunlar.
Bizim tüfeğimiz.
Aras. Tamam gelebilirsin. Gel şurada da bir şeyler var bak. Gel. Gel gel şuraya gel Aras bak. Gel. Bak bak burada neler var. Burada eski mermiler. Gördün mü? Evet. Oynama oynama, dokunma yok.
Bak orada ne var?
Tamam gördüm. Sen bir ateş et, bir tane uçağı indir aşağıya. Allah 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 Allah. Ateş. <laughs> Almira. Aras. Aras bak ne yapıyor şurada, asker abiler var bak. Aras bak gördün mü tüfekleri? Gel şunlara bakalım. Tamam.
Olarak geçiyor, T olarak geçiyor. Şu üstte görmüş olduğunuz platform F-16'ların altına takılıyor. Her kanadın altında 4, 4, 8 tane taşıyabiliyor. Uzun menzilli füze bu şekilde platformlara yükleniyor. Şu an
Gel. Duydun mu? F-16 uçaklarımızın altına takılan füzeymiş bu.
Prototip paket gerçeği.
Aras gel.
Anne.
Gel çocuğum gel. Aras gel şu tüfeklere bakabilirsin.
Al, al eline, bağlı onlar, alabilirsin. Çıkar oradan. Kaldır. Güçlü. Kaldır. Kaldır, kaldır. O...
Baba nasıl?
Nasıl Aras? Almira elini çek. Ateş. Tamam. Yerine koyabilirsin. Çok iyi.
Başka silahlara
Yukarıdakine de bak. Üsttekini de çıkar. Gel şu büyüğe bakalım, gel. Gel gel. Gel şu büyüklere bakalım.
Oo, dev gibi.
Evet. Aras tut. Bakacaksın, evet.
Şimdi başka ne yapacağız?
Gel. Bunlar
Baba şurada bir kamyon var.
o zırhlı araç. Aras bunlar roket. Bak gel şurada büyük bir tane ne var bak, gördün mü? Drone'a bak. Bu silahlı drone. Tamam mı? Bu böyle uçuyor ve düşmanları bulup onları yok ediyor silahla. Anladın mı?
Baba pervanesi döndü.
Evet, döner o. Drone o. Gel. Gel. Ne var bak.
Baba bunlar asker uçağı.
Evet.
Burada bir şey var. Böyle dönüyor. Hani bebekler dönüyor ya böyle. Bebeğe ben. Oo!
Aa, Kaan.
Evet. Anka ve Kaan. Anka'sı. Baba şurada asker uçağı.
Bunlar bizim yaptığımız şeyler.
Helikopter.
Evet. Bak şu Kaan'ı da biz yapıyoruz.
Atar.
Benim evim yok, barkım yok. La oğlum.
Evet, bu da Kaan. Baba şurada ay ve yıldızı var.
Bakayım.
Bak.
Evet. Burası TUSAŞ değil mi?
Ah, baba şuraya bak şuraya.
Evet, TUSAŞ'ta çocuklara yapboz verdiklerini duyduk.
Kalmadı maalesef. Vardı aslında, biraz daha erken gelseydim.
Ha, bakalım oraya, hadi yürü.
Neymiş bu? Ha, zirai ilaçlamak için bu. Çok güzel. Bak burada maket uçaklar var, gördün mü? Bak bak.
Aslan
Aras, şurada bir şey çalışıyor, bir motor bak. Yürü bakayım. Burada burada gel. Şurada. Gir şu aradan. Aras. Şurada şurada.
Bu da labirent robot. Çocukken çok oynadığımız oyuncu labirentlerden. Onu dijitalleştirdik, elektronikleştirdik, dijitalleştirdik.
ALMİRA geç. Şu aradan bak.
Hem yer çekimine de dikkat etmesi gerekiyor. Biraz zor oluyor yapması vesaire. Ama alıştıktan sonra
Ben de duymadım.
Araba motorunun nasıl çalıştığını anlatmamız bir oyuncak. Krank pili dönüyor, pistonları hareket ettiriyor.
Şöyle baştan yaptım.
Yine el arabasıyla kendi pilini taşıyan bir robotumuz var. Pilini yeni taktığımızda heyecandan tabii dört köşe koştur koştur gidiyor ama şu an pili azaldığı için biraz böyle paytak paytak gidiyor. Ankara'da Yeni Mahalle'de, Gersan Sanayi Sitesi'nde üretim halinde. Şimdi fuara özelde indirimlerimiz var.
Aa, çok eğlenceli.
Aras nasıl drone? Bak ilaçlamada kullanıyorlar.
Çiftçi ona da mesela şu an daha yeni yeni alışıyorlar ama.
İncelemek güzel.
Gel.
Direkt bedavaya.